Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell. 3. Bölüm. Geniş, kırmızı yüzlü, 42 yaşlarında neşeli bir adam olan ve gür sesi sokağın ta öbür ucundan işitilebilen Chet Mitchell verandada göründü. Ustura kayışını direklerden birine bağladı. Spence, Chet'in ıslık çaldığını işitince iri adımlarla evin arkasına doğru yürüdü. İki evi birbirinden ayıran hayali çizgiyi geçmişse Chet'e kendi avlusuna gitmesini söyleyecekti. Her iki ev de yolun bu yakasında yükselen öbür yapılar gibi yapılış ve görünüşleri bakımından birbirinin aynıydılar. Mutfağı da sayarsak her birinin üç odası ve biri önde öbürü arkada olmak üzere iki verandası vardı. Aşağı yukarı 25 yıl önce kurulan bu evler, paranın bol olduğu günlerde ayda 35 dolara kadar kiralanırdı. Şimdi ise şehrin kuzey sayfiyesinde 20 odalı bir köşkte oturan mal sahibi 15 dolara bile razıydı. Gerçi arsalar dardı. Evler arasındaki açıklık 8 ayağı geçmiyordu. Ama kiralar ucuzdu. Ayrıca bu icarı ödeyebilenler kanal boyunca göçmen kulübelerinde oturan öbür pur boylulardan kendilerini üstün görürlerdi. Hemen hemen tüm evler yıkık döküktü, onarılmaları gerekiyordu. Öyle ki her seferinde Spence kiraları toplamaya gelen tahsildardan kırık bir caba taktırmasını isteyince adam gülmeye başlamış ve daha çok ücret veremeyenler için evin bu durumuyla bile oldukça iyi olduğunu söylemişti. Bunun üzerine Spence damın aktığını ve evin bir köşesinin temelinden kaydığını bildirmenin boşuna olacağını anlamıştı. Spence verandada oturdu, birkaç adım ötede ayakta duran Chet'i göz ucuyla süzmeye koyuldu. Küçük kızı Mavis evden kaçalı beri Chet'le konuşmuyordu. Bugün de konuşmak istemiyordu. Aslında hiçbir zaman Chet'i sevmemişti. Çünkü Chet kendisinden daha iri yarı ve güçlü kuvvetliydi. Çünkü cepleri her zaman para doluydu. Çünkü yaptıkları her tartışmada gürleyen sesi onunkini bastırıyordu. Chet gömleğini çıkardı, usturasını kayışa sürmeye başladı. Poor Boy'da kimseye avuç açmadan istediği gibi yaşayan tek adam oydu. Toptan aldığı marihuanayı barların ve bilardo salonlarının gezginci satıcılara perakende satarak geçindiğini, hem de çok iyi kazandığını herkes biliyordu. Dipnot: marihuana. Amerika Birleşik Devletleri'nde satışı yasak edilmiş bir çeşit esrar, esrarlı sigara.
Polis ona göz yumuyordu. Çünkü her ay şehirde bir adama avuç dolusu para veriyor. O da satıcıların istediği kadar marihuana satmalarına ses çıkarmıyordu. Yalnız bir keresinde aylığı ödemeyi unuttuğu için epey sıkıntı çekmişti. O gece iki kişi evine kadar peşinden gelmişler ve göbeğine tabancalarını dayayarak "Bugün günlerden ne biliyor musun?" diye sormuşlardı. Chet hemen paraları sökülmüş, adamlar da çekip gitmişlerdi. Mirt mutfaktan leğenle sıcak su getirerek verandanın köşesindeki rafa koydu. Chet yüzünü sabunladı ve tıraşa başladı. Mirt hayran hayran kocasının yanağını tıraş edişine baktı. İkisi de konuşmuyorlardı. Karısı mutfağa girmek üzere dönünce Chet birdenbire işini bıraktı. Parmağının ucuyla onun karnını gıdıkladı ve dudaklarıyla bir öpücük sesi çıkardı. Mirt keskin bir çığlık attı ve ona dostça bir şamar atarak içeri kaçtı. Kadının bağırışını işitince Spence elinde olmadan sanki kendisini gıdıklamışlar gibi iskemlesinden sıçradı. Chet başını yana çevirdi. Spence'e gülümseyerek baktı. Gür sesiyle, "Hala burada mısın dağdan inme?" dedi. "Bana şehirden ayrılacağını söylemiştin sanıyorum. 6 ay önce böyle dememiş miydin? Seni burada tutan ne? Söylesene." Spence işitmezlikten geldi. Önüne bakarak dişlerini gıcırdattı. Chet'in kahkahayla gülüşünü, ardından ıslık çalışını işitti. Chet tıraşını bitirince usturasını sildi. Yüzünü kuruladı, havluyu parmakla astı. Spence başını çevirmeksizin göz ucuyla onu süzüyordu. Durmadan ıslık çalan Chet, leğeni aldı ve sabunlu suyu doğruca Spence'in avlusuna döktü. Sonra eskisinden daha kuvvetle ıslık çalarak Spence'in ne yapacağını bekledi. Spence fırlayarak ayağa kalktı. Önce kirli suya, sonra Chet'e bir göz attı öfkeyle. Pisliklerini komşusunun avlusuna dökmek küstahlığını gösterenleri yalayarak temizlemeye zorlamalı diye öfkeyle bağırdı. 104 kilo ağırlığında olan Chet göbeğini hoplata hoplata gülüyordu. Vücutça biraz sana yaklaşsaydım bak nasıl temizletirdim. Chet parmaklığın üzerinden sarkmış sarsıla sarsıla gülüyordu. Olup biteni görmek amacıyla Mirt mutfağın kapısına çıktı. Biliyor musun, dağdan inme. Avlusunu ıslak tutarsan orada kurtlar ürer. Senin gibi bir yiğite de gerekli olur bunlar. Oltana takar, balık avına çıkarsın. Sen de bilirsin ki ben dağdan inme değilim dedi. Ya ne demezsin? Senin Beasley County'de bulundum. Onun için bilirim oranın neye benzediğini. Doğrusu bu memleket gibisini görmedim. İnsanlar öyle çulsuzdur ki meteliğe kurşun atarlar. Sokakta bir dolar bulsalar ne yapacaklarını şaşırırlar. Bütün o dağları, hendekleri düşündükçe afakanlar basar beni. Spence kendini savunurcasına, orası da başka yerler gibi pekala bir memleket dedi. Ama senin gibi ovadan gelenler her küçük tümseyi dağ sanırlar. Beasley County Tanrı'nın öz toprağıdır.
Zaten orası ancak seninle Tanrı'nın olabilir. Ama ne de olsa o taşlı tarlalardan ekmeğini çıkarmak zorunda kalan insanlara acırım elbette. Şehrin en azılı haydudunu bile kıyamam oraya göndermeye. Biraz sustuktan sonra Spence, bunun acısını çıkaracağım senden diye tehdit savurdu. Biraz bekle, görürsün ne yapacağım. Canım pahasına da olsa bunun yanına koymayacağım. Peki ama nasıl yapacaksın bunu dağdan inme? Nasıl yapacağımı öğreneceksin. Ama o zaman iş işten geçmiş olacak. Yaya kalacaksın posta tatarı. Her ne olursa olsun inan ki hiç acımayacağım sana. Gözünün yaşına bakmayacağım. Çünkü kimse kızıma senin yaptığını yapmadı. Eğer sen olmasaydın o kaçmayı düşünmeyecekti. Bunun suçu senindir. Seni polise bildirmeliydim. Doğrusunu istersen bildirmeyeceğimi de söylemiş değilim. Chet verandadan aşağı atladı. Spence'in merdiveninin önüne geldi. Spence yerinden kımıldamadı. Chet yüzü her zamankinden daha kırmızı. Böyle yalandan sızlanmalara karnım tok diye bağırdı. Susuyorum diye suçu üstlendiğimi sanma. Eğer ben yapmasaydım bir başkası yapacaktı bunu. Hem de hafta sona ermeden olup bitecekti bu iş. Mavis kıvamını bulmuştu. Bunu sen de bilirsin. Zaten o bana geldi. Ben çağırmadım onu. Peşine de düşmedim. Düştüm mü ha? Söylesene, düştüm mü? Hiç olmazsa bunun için hak ver bana. Sen bıraksaydın o tabii yolunda yürürdü. Bunu o yaşta birine yapmak ne iğrenç. Muradına erdin. İşte kaçıp gitti. Şimdi sokaklarda sürtüp duruyor. Artık kimse onu yoldan alıkoyamaz. Sen de benim kadar bilirsin ki herkesin gözü onun üzerindeydi. Bir düzineden çok insan peşinde pabuç eskitiyordu. Öte yandan bir kör bile erkekleri üstüne çekmek için onun fırsat kolladığını görebilirdi. Bundan ötürü bu fırsatı sağlayan ilk ben olduğum için hiç de suçlu görmüyorum kendimi. Üstelik tam da yanımdaki odada oturuyordu Yosmacık. Artık sonrasını anlatmam gereksiz. Bu kadar yeter. Bir daha onun sözünü işitmek istemiyorum. Chet basamakları indi. Spence'in kendisine taş atacağından korktuğu için omzunun üzerinden baka baka avlusuna yöneldi. İki evi birbirinden ayıran hayali sınır çizgisine kadar yürüdü. Spence, asıl senin gibileri geldikleri yere sepetlemeli diye bağırdı. Nereden geldiğini bilmiyorum. Tennessee'ye ya da Alabama'ya. Hangi cehennemden geldinse oraya göndermeli seni. 10 yıldır buradayım, 10 yıl daha burada kalacağım. Sen niye geldiğin cehenneme dönmüyorsun? Baksana, burada kimse yüzünü görmek istemiyor senin. Dağdan inme. Gideceğim ama canım istediği zaman gideceğim. Hazır olduğum zaman gideceğim.
Chet küçümseyen bir gülüşle, "Zorla göndermezlerse seni, ölünceye kadar burada sürünürsün" dedi. Ben sana benzeyen başka yiğitler de gördüm. Hepsi de kuyruğunu sallaya sallaya açlıktan tahtalı köyü boyladılar. İşsiz güçsüz oturup beklemekle geçti günleri. Kimse onların yaşaması için tatlı canını üzmek istemedi. Çünkü. Görmüyor musun? Şehir senin gibi aylaklarla dolu. Üstelik hiçbirinin de burada kimsenin kendisini istemediğini sezecek kadar anlayışı yok. Ama iş bana kalsaydı eyvallah sonuç hiç de böyle olmazdı. Elime iyi bir katırcı kamçısı geçirir, başlardım işlemeye. O zaman ya dört nala kendi dağlarına giderdin ya da kamçı vuruşlarıyla beyninin kafatasından fırlamasına razı olurdun. Chet sınır çizgisinin üzerinden Spence'in avlusuna tükürdü. Sonra akşam yemeğini yemek için içeri girdi. Arkasından kapının gürültüyle kapandığını işittiği zaman Spence yanıt vermek için Chet'in kapısına kadar gitmeye hazırlanıyordu. Dönünce verandayı geçmekte olan Libby'yi gördü. Merdivenleri atlayarak çıktı. "Jim nerede?" diye öfkeyle sordu. "Gitmek zorunda kaldı baba. Burada daha çok kalamazdı." Yüzü üzüntüyle kızardı. "Fakat sen bana demiştin ki..." "Biliyorum baba ama o kadar gecikmişti ki hastanede başına iş açarlar diye korktum." Libby verandada tabureye doğru yürüdü. Evlerini kanaldan ayıran yumuşak otlarla örtülü boş araziyi dalgın gözlerle süzerek oturdu. Güneş büyük bir kızıl alev gibi ufka yaklaşıyor, ışınlarıyla dokunduğu her şeyi renkten renge boyuyordu. Spence kızının önünden geçerek parmaklığın karşısındaki sandalyesine oturdu. Aldatıldığını anlayarak öfkeyle ona doğru döndü. "Kötü bir oyun oynadınız bana" dedi. Libby elini okşayarak ona gülümsedi. Nezaketle "Bekleyelim babacığım" dedi. Birden kızgınlığı geçti, başıyla özür diledi. O zaten olduğu olası güzel bir kızdı. Beasley County'den ayrılmazdan önce bile böyle güzeldi. Gel gelelim hiçbir zaman şimdiki kadar güzel olmamıştı. Saçları maviye çalan bir karanlıktaydı. İnce vücudu balık etinde ve sertti. Spence hayran hayran ona bakıyordu. 20 yaşındayken Maud da hemen hemen bu kadar güzeldi. Gür bir sesle "Beni dinle Libby" dedi. "Biraz önce yaptığın sert çıkışı unutmadım. Sen de bilirsin ki bu yapılacak şey değildi. Ben senin babanım. Seni yatakta bir erkekle yakaladığım zaman düşüncelerimi söylemek hakkımdır. Evlenme tasarısıyla ilgili sözlerini işittim ama bu yolda henüz bir şey yapmış değilsiniz." Libby sessizce "Yapacağız" dedi. Spence ise sesini yükselterek "Evet yapacaksınız" diye yanıt verdi.
Yatakta birlikte yattıktan sonra evlenmeyi istemek neye yarar? Yapacağınızı yaptınız bir kere. Artık yapacak bir şey kalmadı geriye. Çok şey gördüm yaşamda. Fakat seni eve döndüğüm zamanki durumda göreceğimi hiç düşünmedim. İyi ama babacığım, unutma ki daha yeni izin aldık. Bir yığın kız biliyorum ki henüz onu bile almış değil. Bu bakımdan haklısın. Jim canlı ve yakışıklı bir delikanlı. Konuşmasından henüz gözü açılmadığı anlaşılıyor. Gerçi izni almakla kullanmak arasındaki zaman içinde gençlerin çoğu cılk çıkar. Ama Jim onlara benzemiyor. Seninle evleneceğini söyleyince ona inandım. Libby bir şey söylemedi. Spence başını çevirdi. Onu güneşin batışını seyreder durumda gördü. Gün batımının altın ışıkları gözlerinde parlıyor. Spence, kızını rahatsız etmeden güneş batıncaya değin bekledi. Kolunu dokunur dokunmaz kız yerinden sıçradı. Gözleri yaşarmıştı. "Nen var Libby?" Başını babasının omzuna koydu. Islak ve sıcak yüzünü onunkine dayadı. Kızgın bir sesle. "Ne acı baba," dedi. "Evli gibiydik. Jim'in bu kadar çabuk gitmek zorunda kalışı çok kötü. Yalnız bu gece olsun burada kalabilseydi." Libby omuzu üzerinde hıçkırdığı sürece Spence başını öteye çevirdi. Kaba eliyle hep onun saçlarını okşarken kanala bakıyordu. Maud'u ilk kez kolları arasına alıp avuttuğu günleri andı. O zamanlar Maud da Libby'nin yaşındaydı. Düğün günü güneş batıp da karanlık basınca bir çocuk gibi ağlamaya başlamış ve ana babasının yanına dönmeyi istemişti. Bir petrol gemisi körfez yönünde yavaş yavaş kanaldan aşağı iniyor. Işıkları solgun gökteki yıldızlar gibi parlıyordu. Spence gözden silininceye dek geminin arkasından baktı. Sonra kara dumanlar saça saça boş bir mavnayı çekerek bentlere kadar güçlükle giden bir römorkör geçti. Spence, Libby'nin elini sıktığını duydu. Kızı alçak sesle, "Her şey düzelecek," dedi. 2-3 güne kadar Jim ihraç edilecek ve beni görmeye gelecek. O zaman her şey değişecek. Birlikte gideceğiz. 2 yıldır onu görmedim. Hep bekledim durdum. Şimdi bal gibi 2-3 gün daha bekleyebilirim. Hoş, savaşta ölmedi ya. Hastanede yatıyor. Çok şükür ölmedi, yaşıyor. Bundan sonra bütün yaşamımızı birlikte geçireceğiz. Gün meselesi artık bu. 2, hadi olsun da 3 gün. Ondan sonra ver elini Beasley County. Elveda üzüntüler, düşünceler. Artık bir saniye bile beklemem burada. Memlekete döneceğiz. Spence heyecandan ürperdi. Korka korka, "Peki o zaman biz ne olacağız Libby?" diye sordu. "Ananla ben ne yaparız? Biliyorsun ki senin verdiğinden başka 40 paralık gelirimiz yok. Neyle yaşayacağız? Ya Mavis? O ne olacak? Chet Mitchell yüzünden çekip gitti. Bir daha dönmeyi de istemiyor. Bizi böyle yüzüstü bırakıp gitmen doğru değil. Tek başıma olaydım ben de sizinle gelirdim. Fakat ananla Mavis'i burada kendi yazgılarıyla baş başa yapayalnız bırakmak iyi bir davranış olmasa gerek."
Libby kalktı, gözlerini kurcaladı. Spence kızının yüzündeki anlamın birdenbire değiştiğini sezdi. Jim haklı baba. Senin bu korkunç yerden annemle Mavis'i de alarak ayrılman gerek. Burada kalman için hiçbir neden yok. Aramak zahmetine katlansan Mavis'i bulabilirsin. Mobilyaları satmakla da pekala otobüs parasını sağlayabilirsin. Jim'le gitmek üzere şehirdeki işinden ayrılınca artık sana yardım edemeyeceğim. Bundan böyle başının çaresine bakmalısın. İş bulamadığımı herkes biliyor Libby diye Spence karşılık verdi. Oysa çalışacak gücüm var. Henüz elden ayaktan düşmüş değilim. Gerçekten Beasley County'ye dönmek isteseydin yapacak bir yığın iş bulabilirdin. Sen ne dersen de ara sıra senin Poorboy'dan ayrılmak istemediğini düşünüyorum. Çok tuhaf konuşuyorsun Libby. Bu düşünce de nereden esti kafana? Hiç duraklamadan söyleyebilirim. Bu dünyada Beasley County'den daha güzel yer yok bence. Belki de böyle düşünüyorsun. Fakat öte yandan yaşamanın burada daha kolay olduğunu biliyorsun. Memlekete dönersen bütün yaz tarlalarda çalışman ve kışın da odun kesmen gerekecek. Oysa burada yaşamak çok kolay. Birisinin haftada gelip birkaç dolar vermesini beklemekten başka işin yok. Doğrusu çok tuhaf şeyler düşünüyorsun bazen. Libby babasının önünde dikildi. Bir zamanlar sen de benim gibi düşünüyordun, dedi. Parmaklığın karşısında onun yanında ayakta durdu. Spence onu süzdü. Tavrındaki ciddiliği görünce çabucak gözlerini indirdi. İstersen pekala işleri yoluna koyabilirsin. Hem iş işten geçmezden önce yapsan iyi olur. Spence dilinin ucunu dişledi. Tasaları gitgide artıyordu. Kızına bir daha baktı. Libby dedi. Belki de doğrudur söylediklerin ama bir iki yıl daha beklesen belki işler yoluna girer. Bakarsın ben küçük bir iş bulurum. Sen de Jim Howard'la evlenirsin artık. O güne değin Jim'in seni bekleyeceğine bahse girerim. Böylece hem şehirdeki işinden ayrılmamış hem de ana babacığına birkaç kuruş yardım etmiş olursun. Libby güldü. Bunların olamayacağından korkuyorum baba. Bir erkek bir kadını ancak bu kadar bekler. Daha çok bekleyemez. Üstelik onunla evlenmek için bir sürü kız da çevresinde fır dönüyor. Spence'in yanından ayrıldı. Mutfağın kapısına doğru yöneldi. Yemeği hazırlamak zamanı geldi değil mi baba? Spence bir sıçrayışla kalktı. Kahvemiz de kalmadı dedi. 3 gündür kahve telvesiyle idare ediyoruz. Libby elbisesinin önündeki düğmeleri çözdü. Birkaç dolar çıkardı. Spence onun yeşil banknotları açışına baktı. Ananın kuvvet şurubuna çok ihtiyacı var. Ayrıca benim de tütünüm yok. Libby 5 dolar verdi. İlaçtan ve tütünden çok yiyeceğe ihtiyacımız var dedi. Çarşıya gidince bunu aklından çıkarma. Değil mi? Spence elbette çıkarmayacağım diye söz verdi. Dünyanın yiyeceğini alırım bu parayı. Sen şimdi ocağı yak. Ben çabucak dönerim. Merdivenlerden hızla indi, yola doğru koştu. Dükkanlar evinden 300 metre kadar ötedeydi. Fakat o sıkışınca zaman kazanmak için boş arsalar içindeki kestirme yollardan giderdi. Hafif içkilerle tütün satan yarım düzine kadar ahşap kulübe bir yana bırakılırsa Poorboy'da ya da yakınlarda başka dükkan yoktu.
Southside'ın çarşısı ise bir mil uzaktaydı. Şehir ovada kilometrelerce yayılıyor. İyi aydınlanmamış karanlık sokaklardan hızla geçerken kuzeyde gökte yavaş yavaş batan güneşe benzer ışıkların yansıdığını görebiliyordu. Önce bayiden yarım düzine tütün paketi aldı. Eğer yiyecekleri daha önce alırsa tütüne para kalmayacağından korktu. Yolun yarısına gelince Maud'un ilacını unuttuğunu anımsadı. Gel gelelim tüm parayı harcamıştı. Eve ilaçsız dönmekten başka çıkar yol yoktu. Çağırması üzerine Libby kapının arkasına geldi. Mutfak aydınlanmıştı. Ocağın ızgarası arasından parlayan büyük bir ateş gördü. Çıkıları kızına uzatırken soluk soluğa "Bütün bakkalları dolaştım Libby" dedi. İşin kötüsü parayı hepten yiyeceğe verdiğimden ananın iflahı ilacına metelik kalmadı. Bu akşam bir şişe bulup da götüremezsem kıyameti koparır. Libby tek söz söylemeksizin paketleri masanın üzerine koymaya gitti. Kapıya gelince Spence'e $1 uzattı. Gülmeden sordu. "Tütün almayı unutmadın elbet değil mi baba?" Spence gözlerini kızın yüzüne dikerek yavaşça "Hayır" diye yanıt verdi. "Niçin sordun?" "Çünkü paralar suyunu çekti. Artık bu dolardan sonra hiçbir şeye güvenmemen gerekiyor." Ökçeleri üzerinde döndü ve mutfağa girdi. Spence eczacıya giderken talihini denemek için Bill Tarrant özel kulübüne gitmeyi düşündü. Böylece tek dolarını 2 dolar yapabilirdi. Ne var ki mağazaya geldiğinde iyice yorulmuş ve acıkmıştı. Eğer bu tek doları da zar atarak yitirirse eve dönemeyeceğini biliyordu. Son kez parasını Bill Tarrant'ta çoğaltmaya yeltenmiş, kazanacağını ummuştu. Fakat daha ilk atışta nesi var nesi yok hepsi gitmişti. Şu anda karnı öyle acıkıyordu ki yeniden aynı korkulu oyuna atılmak istemiyordu. Eczacıya girerek büyük bir şişe ilaç ve arta kalan ufaklıklarla da biraz daha büyük tütün satın aldı. Eve vardığında doğruca Maud'u uyandırmaya gitti. Işığı yakınca karısını her zamanki gibi yüzünü duvara çevirmiş buldu. Neyse ki nöbeti geçmiş, üstünden yorganı tekmeleyip atmıştı. Spence onu kızıştırmak için şişeyi gözlerinin önüne getirdi. Elini uzatmasını bekledi. Sonra şişeyi geri çekti. Maud doğruldu, gözlerini şaşkınlıktan büyümüştü. Şekerleme isteyen bir çocuğa benziyordu. Kah ağlayarak, kah gülerek sızlanmaya başladı. Gözlerini şişeden ayırmaksızın çabuk çabuk "Söylediğim bütün acı sözleri geri alıyorum" dedi. Spence şişeyi açarak bardağa biraz koydu. Sonra onu karısının yetişemeyeceği bir uzaklıkta tuttu. Maud'un yüzü gözyaşlarıyla ıslanmıştı. "Spence, kötü niyetle söylemedim o sözleri. Biliyordun ki ne yapar yapar Doktor Munday'ın ilacından bir şişe getirirsin." Spence yatağın kenarına oturdu, bardağı verdi. Maud ağzına götürerek zevkle lıkır lıkır son damlasına kadar içti. Spence şişeyi görebilmesi için kaldırarak "Maud" dedi. "Bu 1 dolarlık şişelerdendir. Biliyor musun, uzun zamandır böyle büyüğü eline geçmedi değil mi? Son günlerde aldıklarımızın hepsi yarımşar dolarlık ufak tefek şeylerdi."
Maud, "Tanrı yargılasın seni" diye titreyen dudaklarıyla mırıldandı. Hala güçlükle soluyordu. Bardağın ağzını yalayarak "Doktor Munday'ın ilacı olmasaydı şu son günlerde ne yapardım bilmiyorum" dedi. Yeniden sırt üstü yattı, yüzünü ıslatan gözyaşlarını elinin tersiyle silmeye çalışarak gülümsedi. Beni yaşama bağlayan tek şey işte bu. Spence karısının omzunu okşadı, şişeyi döşemenin üzerine kolayca alabilmesi için yatağın yanına koydu. Doğrusunu istersen Maud, bunun parasını Libby ödedi dedi. Satın almam için $1 verdi, ben de gidip almaktan başka bir şey yapamadım. Maud minnet dolu bir sesle içini çekti. Tanrı gönlüne göre versin dedi. Gözlerini kapadı. İlacın verdiği sıcaklık vücuduna yayıldıkça mutlu bir gülümseme yüzünü aydınlatıyordu. Tanrı herkese böyle anlayışlı bir kız vermez. Annesine kocaman bir şişe ilaç getiren bir kız bağışlamaz herkese. Elini şişeye doğru uzattı, parmaklarını oynattı. Spence şişeyi avucuna koydu. Büyük bir yudum içerek geri verdi. Tanrı gönlündeki kadar versin diye derinden soluyarak ve gözlerini kapayarak söylendi. Yüzünde mutluluk okunuyordu. Spence birkaç dakika Maud'un yanına oturup kaldı. İstekle onun yarı açılmış ağzına bakıyordu. Libby sofrayı kurmuş, onu bekliyordu. Kocaman bir nohut tabağından buğular çıkıyordu. Spence oturdu, oburcasına yemeye başladı. Libby ise bir kase mısır bulamacı ile bir tava dolusu sosis getirdi. Spence elinden geldiğince çabuk yiyor ve serbest kalan öteki elini de kullanmaktan geri durmuyordu. Ağzı tıka basa dolu, gözlerini Libby'ye doğru çevirdi. Dünyada sosisle nohudu benim kadar seven bir başka insan yoktur sanırım, diye mırıldandı. Ne yazık ki her zaman burada alıp kalıp yemeği sen pişirmiyorsun. Mısır bulamacıyla domuz sucuğunu bunca sevdiğim halde her sabah elime geçmiyor. Sen burada olamadığın günler pek öyle yiyecek bir şey bulamıyoruz. Anan oldum olası hasta ya da hasta olmak üzere mutfağa inmek istemiyor. Fakat çoğu kez yemeği pişirmeye yelteniyorum. Beceremiyorum. Mutfağa gidip durmadan dolaşıyor ve sonunda eli boş dönüyorum. Biraz kahve pişiririm, o kadar. Libby sıcak mısır ekmeklerini fırından çıkarmaya gitti. Getirip masaya koydu. Spence büyük bir parça kopardı, tabağını nohutla doldurdu. Ne mutlu böyle güzel bir yemek yiyene dedi. Bu arada öyle insanlar var ki bu yemeklerin adını bile işitmemişlerdir. Kendi kendime sorarım hep, nohutu ve bulamacı bilmiyorlarsa acaba yemeğe değer ne buluyorlar bu adamlar? Ara sıra bunlardan da yemeseydim, hayat benim için yaşanmaya değmezdi doğrusu. Gözlerini kaldırdı, Libby'nin arkasında bir şeye baktığını gördü. Kızının bu kadar dikkatle gözlediği şeyi öğrenmezden önce bir lokma sosis daha yuttu. Libby iskemlesinden kalktı. Spence bir parça ekmek daha alırken "Ne var Libby?" diye sordu.
Libby dönmesi için işaret etti. Spence geriye döndü. Maud eşiğin üzerinde ayakta çekingen çekingen duruyor ve gülümsüyordu. Pembe geceliği göğsünün üzerinden kaymıştı. Onu tutmak için elini göğsü üstünde gezdiriyordu. Dengesini bozmamak için de bir yandan öbür yanına sallanıyordu. Kapının pervazına tutunmak üzere elini uzatırken sendeledi. Ellerini göğsüne dokundurdukça ürperiyordu. Geceliği yere kadar inmişti. Ayaklarını ondan kurtardı ve güldü. Spence karısının bu biçim çıka gelmesiyle şaşırdı. Libby annesine doğru giderek kollarından yakalamaya çalıştı. Maud gerileyerek ona bir şamar attı. Libby yana sıçradı, masaya doğru kaçtı. Spence ayağa kalkıp karısını kolundan yakaladı. Bu ne hal Maud? Böyle gezinmek de yeni mi çıktı? Hadi bakalım git ve çabucak yat. Maud kolunu kaldırdı, elini iyice açarak kocasının şakağına, kulağını çınlatan bir tokat attı. Spence hemen çöktü ve süt dökmüş kedi gibi başını silkeledi. Maud kurumla başını sallayarak, "Hasta bir kadını yapayalnız bırakmanın ne demek olduğunu sana öğretecektir bu," dedi. Bir süre Spence'le Libby'ye baktı, sonra dizlerini kaldırıp alımlı adımlarla yürüyerek masaya yaklaştı. Yarı yolda durdu. "Bulamaçla nohuttan konuşulduğunu duydum," dedi. Bir kızına bir kocasına baktı. Sesinin olanca gücüyle "Ben de zaten bunlardan konuşulmasını istiyordum," dedi. Biraz durdu, karnının üzerinde bulunduğunu sandığı tozları parmaklarının ucuyla silkti. "Bulamaçla nohuttan söz açıldığına göre demek ki memleketteyiz. Söyleyin ne olur. Beasley County mi burası?" diye yüksek sesle gülerek sordu. "Söylesenize." Spence durumunu kavramışçasına başını salladı. Libby, "Anan 1 dolarlık şişenin hepsini birden içmiş. İnan bana şimdi sarhoş. Yoksa kuyruğunu kapana kıstırmış bir fare bile buranın Beasley County olmadığını bilir." Maud haksız yere hakarete uğramış gibi başını salladı. Döndü, iki eliyle kapının payandalarına tutunarak kurumlu bir yürüyüşle mutfaktan dışarı çıktı. Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell.